Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, benimlesiniz diyorum. Burçlar, bugün de tarot kartlarıyla burçlara bakıyorum. Ocak ayı burçları. Bakalım Ocak ayı burçlarında tarotlar ne diyecek ve sizi nasıl destekleyecek? Bir öngörü, bir öngörüş bakış açısı ile bakacağım burada. Böyle söyleyeyim. Bunlardan da yardım alacağım. Burçlara tek tek bakacağım. Tarot kartlarımı ayarladım, böldüm. Her burca ayrı kullanacağım. Kimse kimsenin tarotuna karışmayacak. Kimse hiçbir burcun burcuna da diğer tarotu karıştırmıyorum. Bunlar destek kartlarım, enerji kartlarım, tanrıça kartlarım, aşk kartları ve ne yapmamız gerektiğini gösteren kartlar, yol gösterici melek kartlarım var burada ve bunlarla destekleyeceğim. Arada destek alacağım onlardan ve güzel bir yorum yapmaya çalışacağım hepinize. Şimdi Koç burcu ile başlıyoruz. Koçlardayız. Bu da güzel bir Koç burcu falı olsun istiyoruz. Ve bakalım 2021 Ocak ayında neler yaşayacaksınız ve 2021'e nasıl gireceksiniz? Nasıl olaylar bekliyor sizi diye görüyorum burada. Ve merak içerisindeyim, nasıl bekleyecek, nasıl görecek diye. Ve diğer burçlarımın kartlarını şöyle şu tarafa doğru kaldırıyorum. Bunlar bana lazım. Evet, tekrardan açıyorum. Kartlar bitene kadar açacağım burada. 4 kartla başlayacağım. 4 kartla başlayacağım, böyle açarak geleceğim. Evet. Bakalım koçlar, enerjilerinizi buraya bırakıyorum ve buraya bırakıyorum ve enerjilerinizi bekliyorum buraya koçlar. Evet, kartlar konuşacak. Koç burcu erkeğiyle başladık şimdi. Koç burcu erkekleri, bir içsel dönüşüm yaşamanız gerekiyor. Bir maddi fırsat kapınızda ama olası kazalara karşı bir dikkat gerekiyor. 2021 Ocak ayına girerken bir neşeli günler geliyor, mutlu günler geliyor size. Bir maddi fırsat, güzel bir ilerleme geliyor. 2021 Ocak ayına ilerlemeyle gireceksiniz. Güzel haberlerle gireceksiniz. Yalnız olası ufak tefek çiziklerden, kazalardan da kaçınmanız gerekiyor burada. Böyle görüyorum. Bir mahkeme ile uğraşabilirsiniz Koç burçları 2021'de.
Bir mahkemeniz olabilir, mahkemelik işiniz ama lehinize sonuçlanacak diye görüyorum burada bu kartı ben. Ocağın başlarında, ilk haftasında bir mahkeme haberi gelebilir, bir evle ilgili bir dava olabilir. Güzel bir mahkeme kartı geldi. Bir mahkemelik işiniz olabilir, onunla uğraşabilirsiniz. Bunun diğer bir anlamı da devlet dairesinde güzel bir işiniz olabilir. Veyahut da yeni yaptığınız bir özel sektörde bir iş başvurusu yaptınız. O başvurunun da onaylanması anlamına da geliyor bu. Ya mahkemelik durumlarınız olacak, mahkemelerle uğraşacaksınız bazılarınız, bazılarınız iş başvurularınıza olumlu sonuç alacaksınız. Devlet dairesinden de güzel bir haber var. Burada kupa kralı var. Duygularından emin bir koç burcu erkeği görüyorum burada. Şöyle söyleyeyim, duygularından çok emin, olgun bir insan Koç burcu erkeği görüyorum burada. Ve ne istediğine karar vereceksiniz, o yönde hareket edeceksiniz. İlerlemeniz çok muhteşem gözüküyor. Güzel bir ilerleme, güzel bir atılım var burada. Değnek şövalyesi ve hızlı bir şekilde ilerleyeceğinizi gösteriyor. Birileri burada sizin nasıl diyeyim, sizin üstünüzden bir sürü gelir elde etmiş olabilir. Sizin sırtınızdan geçinen insanlar ve sizin arkanızdan sizin elde etmek istediğinizi başka birilerinin alıp topladığını görebilirsiniz. Ve bunu bir içe kapanma var. Bir haksızlık, bir işle ilgili bir haksızlığa uğrayabilirsiniz. Çünkü burada bakın bütün değnek onlusu var. Bütün değnek onlusunu toplayan bir adam var. Bütün bolluğu, bereketi üstüne çekmek istiyor. Bazılarınızda da iç kapanıklık var burada. Ölüm kartı var. Yeni bir başlangıç yapacaksınız. Sizi huzursuz eden, hayatınıza zarar veren, sizi rahatsız eden insanları hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Dünya işlerine fazlaca meyil etme, akıl verme ama maddiyatla ilgili konularda çok çalışıyorsunuz. Burada biz dünyayız diyorsunuz ve burada bayanların bir zaferi görünüyor şu anda. Evet, koç kadını bir zafer elde edeceksiniz. İşler nasıl istiyorsa öyle yürüyecek sizin için. Bir içsel güç, bir içsel başarı, ya yaratıcılığınızla belki de ön plana çıkacaksınız. Bakın burada bir taşınma var. Bu kartın bir anlamı bir taşınmadır. Ev değişikliği, işle ilgili semt değişikliğidir. Bir diğer anlamı da elinize, önünüze gelen bütün güçlükleri, ister kadın olun ister erkek olun, Koç burcu insanı bütün güçlükleri içsel deneyimleriyle, içsel gücüyle, iç sesini dinleyerek ve her şeye rağmen güçlü bir şekilde atlatacağınız ve bütün düşmanlarınıza üstün gelip başarı kazanacağınız anlamına geliyor. Bir anlamı bu, bir anlamı da ailenizle birlikte ev değiştirme veyahut da iş nedeniyle yer değiştirme gözüküyor.
Burada bir asılan adam var. Gördüğünüz gibi çok ciddi yapıda işlerle uğraşacaksınız. Ciddi yapıda görünüyorsunuz Ocak ayında ve hayallerinizi gerçekleştirmeye bir adım daha yaklaşıyorsunuz. Para, zaman ve çaba hediyeleri diyor. Ocak ayında çabalarınızın, emeklerinizin karşılığını alabilirsiniz. Kariyer yüksekliği, maaşınıza zam gelebilir. Bakın burada emeklerinin karşılığını alma var. Toprak sekizlisi ve iyi bir şekilde alacaksınız. O yaşadığınız haksızlığı atlatacaksınız. Siz üste çıkacaksınız. Bakın burada duygularından emin bir insan var. Koç kadını hayatınıza su grubu bir insan duygularından emin olarak gelebilir. Aldatmalara çok dikkat edin dediğim gibi. Yalancı dolancı insanlarla karşılaşabilirsiniz ve yüzeysel ilişkiler yaşamak isteyen insanlarla tanışabilirsiniz. Koç kadınları veya koç erkeği birinden hoşlanabilirsiniz ama sadece bir ilişki yaşamak için geçici bir ilişkiyle bir araya gelebilirsiniz. Ondan sonra da aldatılmalar, yalanlar gelebilir. Yardım işleriniz var ve bütün sıkıntılarınızın bitmesi, bir bolluk bereket kartı var koçlara. Ocağın ikinci haftasından son haftasına geçişte ve çok güzel bir ilerlemeniz var ve dargınlar barışıyor. Sevgilinizle dargınsanız ve bir süredir ayrıysanız, çünkü maddiyata önem vermişsiniz koç erkekleri, sevdiklerinize vakit ayıramıyorsanız, koç kadınları siz de dahilsiniz. Sevdiklerinize sevdiğinizi göstermeniz gerekiyor ve bir şekilde yaratıcılığınızla, güzelliğinizle büyüleyeceksiniz. Ama sıkıntılı günler bitiyor, barışlar geliyor diye görüyorum burada. Evli de olsanız, evliliğinizde sorun yaşıyorsanız, evli koç burcu erkeği, sizde de bir mutluluk hakim olacak. Eve bir bolluk bereket gelmesi görünecek. Yalnız bir konuda dikkatli olmanızı istiyorum. İşte bir şey satıyoruz, şu şöyle bu böyle diyerek sizi kandırmak isteyenler, yalan dolanla elinizdekileri almak isteyenler olabilir. Ama siz bunları atlatıyorsunuz. Ferah günler geliyor ve bunlardan kurtulacaksınız. Bunlara kanmayacaksınız. Bunlar önünüze ocağın ikinci haftasından sonra çıkabilir diye görüyorum ben bunu. Ve bütün 2021'in Ocak ayı boyunca çok dikkatli olun ve böyle şeylere aldanmayın diyorum. Barışlar da var. Umarım mutluluklar gelir diyorum. Bakalım kartlarım ne diyecek. Buradan da çekeceğim hepsini tek tek. Evet, çekişme kartı geldi. Çekişmeli ve <coughs> çekişmeli ve bol kazançlı günler geliyor. Hemen bunları kaldıralım bu şekilde. Biz onun üstüne açalım. Karışmasınlar. Evet.
<coughs> Böyle topluyorum şimdi. Çekişme kartı geldi ikinci destemde. Çekişme, değneklerin beşlisi geldi. Bir çekişme var. Dediğim gibi rakiplerle bir böyle bir atışma, bir çekişme, yani rakiplerle böyle bir koşturma içinde olacaksınız. Rakiplerinize karşı üstün gelmeye çalışacaksınız. Bir yoğunluk gözüküyor size koçlar. Ama araba kartı geldi, koz kartı. Kozlar sizin elinizde olacak. Siz ne isterseniz onu yapacaksınız ve bir karar vereceksiniz. Ayağınıza dolanan, sizi üzen, aldatan, kıran insanları hayatınızdan seçip çıkarıyorsunuz. Endişe kartı var. Para konusunda endişeler duyabilirsiniz. Ne olacak, nasıl bitecek diye. Ama siz nasıl isterseniz öyle olacak. Büyücü kartı geldi. Her türlü de güçlüğün üstesinden geleceksiniz. Bayan olun, erkek olun. Bütün koç burçları için bu geçerli. <coughs> Orada da demiştim zaten. Hani bir taşınmayla ilgili olarak bütün zorlukları da göğüs gereceksiniz ve içsel gücünüz sizin içinizde ve siz bu gücünüzle istediğinizi elde edebilirsiniz. Güç sizde diyor bu kart. Ve burada zafer kartı var. Düşmanlarınıza karşı açık bir zaferiniz var. Değneklerin altılısı geldi. Güzel bir zafer. Rakiplerinizin üstüne çıkacaksınız. Onları eleyeceksiniz. Bir kapışma, bir çekişme içindesiniz ya, kazanan siz olacaksınız. Değnek prensesi geldi. Ateş grubundan bir kadınla tanışabilirsiniz erkekler. Koç erkeği ateş grubundan bir kadın, bir prenses gözüküyor eğer yalnızsanız. Burada asılan adam var. Dediğim gibi çok ciddi çalışmalar yapacaksınız. Çok ciddi anlamda ciddi olaylara imza atacaksınız. Ama arada eğlenmeye de vakit ayırın. Stresle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Ve her şeyin üstesinden tek başınıza gelecek güç içinizde diyor bu kart. <coughs> Bu zamana kadar kendi başınıza idare etmişsiniz. Gerekmedikçe kimseden yardım almamışsınız. Tek başınıza çok şeye göğüs gerdiğiniz ve çok başarılı olduğunuz gözüküyor. Ve tek başınıza şahlanacaksınız ve düşmanlarınıza üstün geleceksiniz. Bu kart onu da simgeliyor. Yani gereken gücün içinizde olduğunuzu söylüyor. O yüzden de size tavsiyem kendi iç gücünüze güvenin, kendi iç sesinize.
Aşıklar kartı geldi. Güzel bir aşk, güzel bir sevgi. Ocak ayında, 2021 Ocak ayında kalpleriniz doluyor. Bakın, güzel bir aşk, güzel bir sevgi geldi. Erkekler ateş grubuyla ateş grubu bir kadınlaydı. Su grubu kadınlar da dediğim gibi yani koç kadını da su grubu bir erkekle beraber olacaktı. Burada aşıklar kartı geldi. Ruh eşinizi bulacaksınız. Erdem kartı geldi. Gerçekten erdemli ve güzel olaylara imza atacaksınız. Diriliş kartı geldi. Diriliyorsunuz koçlar ve baş rahibe kartı geldi. Gerçekten bayanlar içsel gücünü keşfedecek, kendi gücünü keşfedecek ve kozlar bayanlara geçiyor burada. Gerçekten de kozlar sizin elinizde olacak koç burçları ve düşmanlarınıza karşı galibiyet hissedeceksiniz. Ama ihtiyatlı, para konusunda ihtiyatlı olmanız gerekiyor. Ocak ayına girdiğiniz zaman güzel paralar, güzel şeyler elde edeceksiniz, kazançlar ve maddi durumunuzda yükselme olacak. Belki bir kariyer yüksekliği, zam gibi ama bunu da iyi değerlendirin. Dediğim gibi aldatmalara, yalanlara kanmayın. İmparatoriçe kartı geldi. Koz kartı. Hem bayan hem erkek olun koçlar. Büyük bir fırsat kapınızı çalıyor. Ocağın ikinci haftası. Çok büyük fırsat var. Şövalye kartı geldi. Bakın bir para girişi olacak. Bir yerden alamadığınız, alacağınız varsa onu alıyorsunuz. Dediğim gibi belki de bir tazminat davası açtığınız bir mahkemeniz var. Mahkeme kartı da çıkmıştı. Oradan gelecek bir paranız var. Böyle olabilir ya da miras dolayısıyla anlaşmazlık yaşıyorsanız o anlaşmazlığı tamamlayacaksınız. Veyahut da ortak bir mal aldıysanız da onun satımı gerçekleşecek. Herkes alacağını alacak. Bakın kupa prensesi de geldi. Su grubu kadınımız da geldi burada. Erkeklerimize su grubu bayanlar geldi. Galiba koç erkeği bu aralar yalnız takılmayı seviyor. Aslan adam geldi çünkü yalnızsınız, maddiyata önem verdiniz ama artık kalpleriniz dolacak diye görüyorum. Bazılarınız su grubu bir kadın, bazılarınız da ateş grubu bir kadın hayatınıza girebilir diyorum. Ve burada belki bu su grubu sevgilinizdir de barışırsınız diye de düşünüyorum. Gaddarlık kartı var. Biraz gaddarca davranabilirsiniz rakiplerinizi ezmek için. Böyle bir gaddarlık kartı var. Biraz sert oynayacaksınız ama içsel dönüşümle bazı kişileri hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Kuvvetli iç güç geldi size ve burada da çalışma kartı geldi. Bol çalışma, bol para kazanma var. Bakın maddiyat, tılsım üçlüsü ama güzel bir maddiyat, güzel bir para kartı ve maddi açıdan önemli gelişmeler yaşayacaksınız. Bakalım bu kartlar ne diyor. Soytarı kartı geldi burada. Böyle açık seçeceğim onları da.
Soytarı kartı geldi. Soytarı kartı çok eğlenceli bir arkadaşınız, çok eğlenceli bir insanın koç kadınının hayatına gireceği gözüküyor. Bir erkek. Ve paylaşımlar yapacaksınız. Anlayışlı ve güzel bir ilişki sizi bekliyor. Belki de daha anlayışlı davranıp barışmalar yaşanacak. Farkındalık yaratmak istiyorsunuz ve size neyin nasıl yansıtacağınız duygularınızı size kalmış ama biz dünyayız diyeceksiniz. Birbirinizi tamamlayıp ruh eşi olarak bir araya geleceksiniz. Çok çalışmaktan tükenme durumuna gelebilirsiniz. Dünyaya fazlaca meyil var. İçsel düşüncelerinizi iyileştiriyorsunuz. Dönüşüm kartıyla güzel şeyler yaşayacaksınız. Ve burada güven kartı var. Güvenli ilişkiler, güvenli beraberlikler, kaynaklardan yararlanacaksınız. İç sesinizi dinleyeceksiniz. Varoluşunuzu hatırlıyorsunuz. Bazı şeyleri salıvereceksiniz. Bir sessizlik hakim olacak hayatınıza. Çünkü yanılsamaların da ötesine gideceksiniz. Ne istediğinize karar verip bugüne kadar cimri davrandığınız duygularınızda daha açıcı, daha seçici olacaksınız. Tamamlanma kartı var. Bir evlilikle tamamlanabilirsiniz ve romantik bir yolculuk, işle ilgili bir yolculuk da görünüyor burada. Ve romantik yolculuklar yapabilirsiniz. Belki yılbaşını birlikte sevgilinizle kutlayabilirsiniz. Ve romantik bir kaçış belki de evli olan koçları da evliliğini kurtarabilir diyorum. Bir baş başa kalma var. Evet koçlar, size de buradan şimdi birer tane seçeceğim her karttan. Çok fazla seçmiyorum. Bunlar destek kartlarım çünkü ben size böyle seçeceğim. Neyi nasıl yapmanız gerektiğini, ne enerjide olduğunuzu söyleyeceğim. Ve bakalım koçların aşk mesajı neymiş? Bir de aşk kartı seçelim diyoruz buradan. Evet koçlar, gözünüzün önünde seçiyorum. Bakın bu sizin aşk mesajınız koçların. Bakalım. Şimdi koçlar bakalım hangi enerjide? Önce enerjiyle. Komşu olasılıklar. Bütün olasılıkları değerlendirme enerjisindesiniz. Her şeyi değerlendireceksiniz. Çünkü rakiplerinize üstün gelmek istiyorsunuz. Ve size çok gaddarca davranılmış, bir şeyler koparılıp belki de elinizden alınmaya çalışılmış. Siz de artık tedbirinizi ona göre almışsınız. Bütün olasılıkları, çevrenizdeki olasılıkları değerlendireceksiniz. Bir olasılıklar enerjisindesiniz. Bakalım bu kartınız ne diyor? Sizde bir koşulsuz sevgi kartı geldi. Kendini ve başkalarını ve durumları dışarıdan bakıldığında görünen her ne olursa olsun koşulsuz olarak sev diyor burada. Koşulsuz sevgi kartı geldi ve burada da toprak kraliçesi geldi. Düşünceli, yaratıcı, sıcakkanlı, duyarlı bir toprak kraliçesi var burada. Bu da diyor ki toprak kraliçesinin size verdiği mesaj, yapmanız gereken, hayatınıza düşünceli, yaratıcı, sıcakkanlı, duyarlı bir bayan girecek beyler.
Veyahut da sevgiliniz var barışmak istediğiniz, o kişiyle de barışabilirsiniz. Etrafınızdakilere zaman ayırmanız gerekiyor ve duyarlı bir yaklaşım izlemeniz ve bu yaklaşımla insanları takip etmeniz gerekiyor. Ne kadar zorluklar gelirse gelsin hayatınıza kibarca ve anlayışla uğraşmanız gerekiyormuş. Çünkü bütün zorlukları atlatacağınızı söylüyor kartlar. Bakalım koçların 2021'e aşk mesajı ne Ocak ayında? Dua et. Her gün Allah'ı an, onun güzel isimleri ile en güzel enerjiyi kuşat, doğru yolda kal, hayırlı kişi sizi bulacak diyor. Evet, bekar olan, yalnız olan koçlara da dua edin. Gerçekten yüreğinizin istediği neyse o hayırlı kişi sizi bulacak diyor. Gerçekten de bir etkinlikte tanışabilirsiniz, bir etkinlikte buluşabilirsiniz. Hayatın getirdiği güzel bir mutluluk, güzel bir sevgi paylaşması olacak. Yalnız koçlarımızın kalbi doluyor, kavgalı olan koçlarımız anlaşıyor ve bir ruh ikizini bulma, ruh ikizine kavuşma var burada. Ruh ikizinizi kucaklamaya hazır olun ve sevgiyle verilen mesajları alın diyoruz. Bu koçların mesajları. <clears throat> Mesajlarımızı buraya koyuyoruz ve kartlarımızı hemen topluyoruz. Ve kartlarımızı da toplarken koçların her şey gönlünüzce olsun, hayatın getirdiği mutluluk, neşe, sevgi olsun diyorum. Sağlıcakla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın koçlar. Sevgiyle, her zaman dürüstlükle, mutlulukla kalın. Öpücükler.